Fıtrat yorulmasın diye kafayı yoracağız. Ve ben ısrarla sorduğu için o soruyu sorarak gireceğim. Şehrazat Hanım, değerli müzisyenimiz, değerli bestekarımız aynı zamanda. Şehrazat Hanım, kaçırdım herhalde diyor. Şu yazarı sor, kurban olayım kimmiş?
Hangi yazar?
<laughs> O kendine has tatlı üslubuyla bu Scientology'den bahsetmiştiniz.
Yok, Scientology'den özel bir yazara atıf yapmadım da onların internet siteleri, videoları tipi çok şeyler var.
Eyvallah.
Özel bir yazarı kastetmedim onlardan. Yani internette onların propagandasını yapan malzemeler falan var yani bolca.
Eyvallah. Eyvallah. Şimdi
Şehrazat Hanım'a da selamlarını buradan söylüyoruz.
eyvallah, buradan
Yeni bestelerini bekliyoruz yani öyle bestede durma olmaz.
selamlar gönderiyoruz. Eski bestelerini çok dinliyoruz zaten. Yeni besteler gelsin.
İnşallah.
Geçen güzel bir şiirini.
Yani İslam adına en üzüldüğümüz alanlardan biri, yani İslam'la sanatın bazı uydurmalarla bağının kopartılmış olması.
Eyvallah.
Yani İslam'ın müzikle, resimle, heykel hiçbir şeyle bir problemi yok. Siz bunları kötü yönde yaparsanız, tabii ki İslam'ın yani siz kötü bir laf konuşursanız onunla da sorunu var. İnsanın konuşmasıyla sorunu olduğu anlamına gelmiyor İslam bu.
Bu bir acı. Aslında bizim yapmaya çalıştığımız şeylerden biri de bu. İslam'ı yorduk derken İslam'ın sırtına koca bir tarihte verilmiş fetvaları, birikmiş işte yazıları, kitapları, efendim düşünceleri, yorumları dinin içine kattık. Din şişti, şişti, şişti.
Kur'an vahiy gibi onları vahiyleştirdik kattıklarımız.
Aynen öyle onları naslaştırdık, vahiyleştirdik ve dinin içinde hayata yer kalmadı. Din hayatsız, hayat dinsizleşti.
Mesela basit bir şey diyelim, Şehrazat Hanım'ın da alanı olduğu için.
Eyvallah.
Mesela müziği alalım. Kur'an'dan bir kişi bir tane bile ayet gösteremez müzik haram olduğuna dair.
Ben iki tane ayet gösteririm. Allah'ın cennette müminleri, cennetlik müminleri müzikle karşılayacağına dair bir yoruma göre.
Hı hı.
Evet, tuhberun ve yuhberun iki kelime geçen iki ayet vardır. Bunu bazı ilk otoriteler Allah'ın cennetlik mümini cennette bir koroyla karşılayacağı, yani koroyla karşılanacağına dair bir yorum yapılmıştır.
Evet.
Dolayısıyla musiki aslında hayatın kendisinde var. Musikinin olmadığı bir yer var mı? Kuşları dinleyin, suyu dinleyin, ırmağı dinleyin, kediyi dinleyin mırıltısını.
Ya.
Dolayısıyla ritmin olduğu her yerde müzik vardır. Onun için İslam nasıl müziğe karşı? Müziğe karşı olmak hayata karşı olmaktır.
Tabii.
Yani eğer sen müziği haramın truva atı olarak görüyorsan, haramın truva atı olan aslında iyilikler, mescide de karşı ol o zaman. Mescidi dırar da olabiliyor, zarar mescidi.
Tabii.
Allah Resulü mescit yıktı.
Yani bu cümle doğru mu?
Doğru.
Doğru. Allah Resulü mescit yıktı.
İşte veylun lil musallin geçiyor.
Ama aynen öyle.
Yani bazen Kur'an gerekirse namaz kılan, namaz kılanlara bile diyor.
Yani yazıklar olsun ama ya veil olsun.
Ama hangi namaz kılan?
Hangi namaz kılan?
İşte yardımlaşmayı engelleyen, gösteriş için namaz yapan.
Şimdi namaz yasaktır mı diyeceğiz?
Tabii.
Mescit yasaktır mı diyeceğiz? Resulullah mescit yıktırdı. Mescit yasaktır o halde. Kur'an diyor ki namaz kılanlara lanet olsun, o halde namaz yasaktır. Bunu mu diyeceğiz? Yani müzik haram, müziği truvat olarak kullanmışsa o zaman o müziğe söylersiniz. O resme söylersiniz. O heykele söylersiniz.
Tam tersi işte. Siz niye müzik üretip de onu bastırmadınız diye onlara sormak lazım.
Evet. Değil mi? Evet.
Bir de müziğin yani bana göre illaki neyle işte falanca enstrümanla yapılanı değil. Her enstrüman İslam'da kullanılabilir. Öyle yani böyle daha bir tasavvuf müziği gibi müziğin yani şu dalı değil.
Olur. Olur mu efendim?
O da güzel bir şekilde kullan.
Etmeyin.
İçeriği önemli, sözleri.
Ney cennetten geldi, saz cehennemden. Olur mu efendim? Efendim yani tef cennetten geldi, dümbelek cehennemden geldi.
Yani sazda, gitarda, <laughs> piyanoda, kemanda hepsi neyde? Hepsi aslında Allah'ın bir yarattığı şeyin güzelliğini görmem için aracılar.
Bu tıpkı şuna benziyor. Şuna benziyor. Sentetik kumaşlar cennetten geldi, kot cehennemden geldi.
Hı hı.
Kot deyince birilerinin cini tepesine çıkıyor da onun için söylüyor.
Hı hı. Evet.
Böyle acayip takıntılar var. Aslında bunları obsesif kompulsif cinsinden bir başkalarına havale etmek lazım.
Evet.
Bunu da dindarlık zannedenler var. Bu dindarlık değil, dini darlık.
Evet.
Dini çok çok darlık. Orayı geçelim.
Ama bir de şunu Hristiyan dünyada veya diğer dünyada müziğin bir din lehine nasıl kullanılabildiğini görünce şu sanata karşı İslam adına yapılan cinayetin bize ne kadar zarar verdiğini görüyoruz.
Eyvallah. Yeah.
Yani şu gerçekten biz abartmıyoruz kendi dinimiz diye söyleyeyim. Çok açık bir şekilde İslam'ın akılcılığı, tevhid akidesinin bu teslis veya diğer inançlara karşı çok rahat savunulurluğu çok ortada. Fakat gidin bir o Güney Kore gibi birçok devletlerde ne oluyor da Hristiyan misyonerler oradaki insanları kendilerine çekebiliyorlar da İslam adına bunu birçok kimse becerememiş diye soralım.
Yeah.
Yani bir tevhid akidesiyle teslisi yan yana koysak, gerçek anlamda akideden, temel mantıktan gitsek, bana göre çok bariz bir şekilde İslam onlara daha mantıklı gelecek.
Dünyanın tüm akıllı insanlarına diyeceksin.
Fakat ne oluyor biliyor musunuz? Oradakiler niye Hristiyan oldu diye soruyu kendime sorduğumda şunu görüyorum.
Eyvallah.
Hristiyanlığın onlara sunduğu kültür, ki o kültürün önemli bir unsuru sanat ve sanatın da önemli bir kısmı müzikle alakalı.
Yeah.
Onu yapalım.
Doğru.
Ondan aldığı etkiyle o kültürün bir parçası olmak isteğini uyandırıyor. Çünkü Allah'ın koyduğu bir yaratılış, belki fıtratla alakalı bir şey, insanı güzel çekiyor.
Eyvallah.
Sanatın olduğu yerde de bir güzellik oluyor. Fakat şöyle bir şey var, buradaki imtihan şey var. Güzelliği yanlış bir şeyle yan yana koyarsanız insan o yanlışın yanına da güzelle gidiyor. Yani bir şeyin yanına güzel konması iyi bir şeydir ama yanlışın yanına konmasının da çekme tehlikesi var. Biz doğru bir şeyin İslam'ın içine o güzellikleri koysaydık, mesela sanatın kullanımını veya diğer şeyi, o yanlış yerlere çekilmelerini onların pekala önleyebilirdik.
Doğru. Doğru. Yani bir de müziği, sanatı dinle karşı karşıya koymak, hayatı dinle karşı karşıya koymak anlamına geliyor.
Evet.
Yani insanlara helali haram ettiğinizde insanların gerçek haramlara karşı olan hassasiyetlerini köreltiyorsunuz.
O da var tabii de, ilaveten o da var.
Bir de burası var ki bura dehşet bir şey.
Bir de tabii ayrıca ayeti de alırsak diliniz yalana alışmış olduğu için şu haramdır bu helaldir demeyin. Bir de vebali var ayrıca tabii.
Vebali var.
İslam'a zararı bir yerden, vebali bir yerden, gerçek helal haramı ciddi anlamda kale almamak bir yerden büyük zararları var.
Eyvallah.
Fakat ne yazık ki hala bazıları öyle tef çalmayla sınırlı bir İslam anlayışı, o bile takvaya pek uygun değil.
Ya.
İnternette videoları var. Toplanmışlar bir kısmı. Aletleri bulmuşlar. Çok büyük suç aleti. Arkada gitarları falan kırıyorlar. Birileri de Allahu Ekber diye bağırıyor. Yani ne kadar büyük bir dini cihat ediyorlar diyeceksiniz.
Evet.
Gülüyoruz ama acınacak hale, yani ağlanacak hale gülüyoruz.
Ben de izledim o garip görüntüleri.
Yani biz güleriz ona. Niye? Çünkü onun İslam'ı temsil etmediğini biliyoruz. Ama emin olun günümüzde işte o yeni alttan gelen derslerin bir kısmı onun gerçek anlamda İslam'ın bir unsuru olduğunu zannetse İslam'la arasında geniş bir yarık oluşacaktır. Bu uydurmanın İslam olduğu.
İşte o zaman Allah'a öğretilen dinle Allah'ın öğrettiği din ayrımı sık sık vurgulanmalı. O zaman uydurulmuş dinle indirilmiş din ayrımı sık sık vurgulanmalı.
İndirilmiş dinden insanların soğumaması için. Çünkü
İndirilmiş din Allah'ın indirdiği dindir. Bizim dediğimiz değil. Allah'ın peygamberi vasıtasıyla gönderdiği dindir.
evet.
Dolayısıyla yani bu ayrımı Kur'an yapıyor, onu unutmayalım. Ataların dini Allah'ın dini olarak yapıyor. Alın Bakara suresinin 170. ayetini başlangıçta okuduk. Dolayısıyla yine efendim bu ayrımı Allah'a öğretilen din. Etuallimunallâhe bidinikum. Siz dininizi Allah'a mı öğretiyorsunuz? Allah'a öğretilen din, Allah'ın öğrettiği din. Bu ayrımı Kur'an yapıyor. Görüyoruz. Burada eğer saysak sabaha kadar Allah'a öğretilen dinin sahte ilkelerini sayarız. Yani bu ümmete, bu insanlığa ne büyük kötülükler yapmış, onu saymakla baş edemeyiz burada.
Bir de tabii bu lafın üstüne Emre Dorman da sevdiğim bir arkadaşım.
Eyvallah.
Onun da tam kitabına ismini verdi bu Kur'an'da geçen ayet.
Eyvallah. Eyvallah.
Kitabın ismi Allah'a Öğretilen Din.
Eyvallah.
Seyircilerimize onu da tavsiye ederiz bu arada.
Buradan da selam.